Burada çok mühim. Hadi beraber okuyalım. İşte her bir şahs-ı insani okuyun.
İşte her bir şahs-ı insani
Mahiyetinin camiyetiyle
mahiyetinin camiyetiyle
ve külli şuuruyla
ve külli şuuruyla
ve umumi tasavvuratıyla
ve umumi tasavvuratıyla
bir şahıs iken
bir şahıs iken
bir nev hükmüne geçmiştir.
Bir nev hükmüne geçmiştir.
Tabii bak hepimiz umumi tasavvur edebiliyoruz yani. Hepimiz kendi aleminin kumandan diyor hepimiz yani. Mesela herkes, ben şimdi alemde böyle ayaktayım. Herkes benim alemde şimdi. Sen kalk ayağa. Kalk ayağa. Bak sen de, sen bak şöyle bak bize böyle bir bak. Ha? Bak biz de senin alemindeyiz. Öyle değil mi? Misal yani. Gibi yani. Umumi tasavvurat yani. Bu tabii değişer. İlimler, fenler böyle kalbin inkişafıyla, ibadetin şeyiyle vesaire vesaire. Tabii ahlak haseniyle, dualarla, tabii hüsnü zanlarla, tamirat yaparak böyle, tarif gibi yani çok böyle şeylerle, insanı kamil olmayı yüzünden şeylerle yani. Söylemek kolay öyle tabii. Değil mi ya? Ta Sıddık Evliya'ya kadar mertebesi var diyor. Her neyse burada bu umumi kanun yani. Her bir şahs insanı böyle yani.